Hoş geldiniz. Daha doğrusu ilk videom. Böyle bir ödül gelmiş. Alalım. Alalım. İçinden forma, yükseltme puanı, bir de krampon çıkıyor. Aktivitelere geliyoruz. Bu da günlük giriş iki yüz cevher veriyor. Herkes girsin alsın. Etkinliğimize girelim. Biletimizi alalım, evet. üç biletimiz oldu. Şu beş tane geri seçelim. Seçtik. Maçımızı oynayalım. yetmişinci dakikadan başlıyor. Evet. Kadrom yüz on gene gördüğünüz gibi. Montiel, Larsson, Larsson, Pedri. Montiel gidiyor. Montiel. Montiel vurdu, geçmedi. Krop geliyor, Krop. Coates aldı. Adeyemi. Abraham oynadı. Tammy Abraham. Abraham vurdu, Kobel. Pedri ve gol. Pedri. Krop. Brandt. Julian Brandt aradan oynadı. Coates araya girdi. Verdi pasını Larsson. Larsson'dan McManaman. McManaman. McManaman çekti.